Dur bir dakika. Bir dakika. Size aşık oldum da evlenebilir miyiz acaba?
Ne? Tövbe estağfurullah ya. Olur mu öyle şey kızım? Ne aşkı? Ben öyle bir duygu verdiysem sana özür dilerim. Ben hiçbir kıza aşık değilim.
Ama ben imanlı bir kızım gerçekten. Hiçbir erkeğe aşık olmamıştım.
Bak. Benimle evlenmek zordur. Benim belli bir kurallarım vardır. Belli bir yaşam tarzım vardır ve siz kafanıza taktığınız türbana bakılırsa bilmiyorum bu şartta uyar mısınız?
Ne olmuş yani? Renkli giyiniyorsam sizin istediğiniz galiba tamamen kapalı çarşaflı.
Evet. Neyse, tövbe estağfurullah. Bunları konuşmak uygun değil.
Uf ya, gitti hemen ya. Ama ben ondan evleneceğim dedim, evleneceğim.
Peki sonra ne oldu? Evlendiniz mi GK Bey? Evet. Evlendik. Ama bana hiç anlattığı gibi biri çıkmadı. Hatta beklediğimden daha kötü biri çıktı. Nasıl biri çıktı merak ettim doğrusu. Size açık açık bir soru sormak isterim. Fakat mesafe bu kadar olsa iyi olur.
Koronadan dolayı değil mi?
Hayır. Bir erkeğin bir kıza bu kadar yakın davranması doğru değil. Size bakamam da elinizi de tutamam. Çünkü siz benim eşim değilsiniz. En fazla bu kadar mesafe olur işte. Bu kadar mesafede de sorumu soracağım. Bakın hanımefendi. Ben tağutu reddetmiş, hiçbir siyaseti sevmeyen bir hayvanım. Davam İslam davasıdır. Müslümanım elhamdülillah. Eşimin çalışmasını istemem.
Niye?
Bir dakika isterseniz bir söyleyeyim. Ondan sonra kararınızı verin. Eşimin çalışmasını istemem. Ev işlerini yapmasını isterim. Allah'a şükür benim de durumum iyi. 3 milyar imam parası alıyorum. Fakat bu parayı fakirlere dağıtıyorum. Çünkü namaz kıldırdığım için aldığım parayı cebime koymuyorum. Fakirlere veriyorum. Lokantadan da işte çeşitli, bazen çok bazen az alıyorum. Öyle geçinip gidiyoruz işte. Ve de benim bana bakan 3 kişi var. Bu mucağın durumu Allah'a şükür iyi. Ama onlar da arada bize gelebilirler, kalabilirler.
Evlendi mi kalmayacak herhalde.
Hayır, kalmazlar ama gelebilirler. Sık sık onlarla konuşabiliriz. Ben onlara sık sık konuşurken, onlar hizmeti ben ederken siz de bir odada durursunuz.
İyi beni görseler bir şey mi oluyor yani?
Hayır ama bizde erkeklerle kadınlar ise farklı yerde oturur. Benim eşimi sadece ben görebilirim.
Gerçekten de Vahabiymiş bu ya. Ama ben onu değiştireceğim. Benim istediğim her zaman olmuştur. Güncelleyeceğim o aptalı. Biraz eskide kalmış bu robot.
Neye güldüğünüzü anlamadım ama kadınların bekar bir erkeğe gülmesi de doğru değildir. Günahtır. Önceden sevginiz olmuşsa zina yapmışsınız. Bu sohbet burada bitsin. Sizi tanımama da gerek yok. Bu dediklerim böyle. Evet.
Yok. Benim hiç sevgilim olmadı. İlk size aşık oldum. Sizden hoşlandım.
Anneniz babanızın rızasını da isterim yalnız.
Annem ve babam öldü.
Allah rahmet eylesin. Peki bir büyüğünüz var mı?
Yok, tek kalıyorum. O yüzden de işte bir evlilik istiyorum ya.
Anladım. Daha önce sevginiz oldu mu peki?
Hayır. Hiçbir şekilde zina yapmadım.
Namaz kılar mısınız?
Evet.
Kur'an okur musunuz?
Evet.
Oruç tutar mısınız?
Evet.
Tağutu reddedip İslam davası, tevhid davanız var mı?
Başladık. Başladık, Allah'ım sabır ver. Vahabi bu işte, Vahabi. Tevhid davası diyor. Vahabi bu hayvan. Neymiş, siyasi parti getirecekmişim. Neyse, şimdi yanından evet demem lazım. Bu kadar önemli mi sizce siyasi davamın olup olmaması yani?
Evet. Önemli.
E neden? Sonuçta hepimiz Müslümanız.
Bu konuda büyük tartışmalar olacağından endişe içindeyim çünkü. O yüzden diyorum ya, olmazsa daha iyi olur. Tatsızlık olsun istemem. Ben evde huzur isterim.
Yok, siyasi davam yok.
Tamam öyleyse. İmam nikahımızı yapıp ardından da resmi nikahımızı yaparız. Ve evlendik. Bir tane kız çocuğumuz oldu. Kız çocuğunuz mu oldu? Evet. Selamünaleyküm hanım.
Aleykümselam. Hadi sen işe gidebilirsin bey. Gözün arkada kalmasın.
Tamam. Allah'a emanet ol kızım.
Sanki camideyiz baba ya. Sürekli selam verip duruyorsun. <laughs>
Bak kızım. Selam vermek farzdır. Her eve gelirken sen de selam vereceksin. Ayrıca okulda türbanını çıkarmayacaksın.
Ya bunu da başımıza bir etti bu. Reis midir beis midir ha? Ben belki türban takmak istemiyorum okulda. Sonra taktırıyorsunuz bana ya.
Takacaksın kızım. Takmak zorundasın.
Kız ne dedi duydun değil mi GK'da? Reis sayesinde okullarda yani öğrenciler türban takıyor. Bunu göz önünde bulundurursun umarım.
Evet. Ki zaten böyle de olması gerekiyordu. Bunu yaparak doğru yaptı, Allah razı olsun. Ama yanlışlar da var. Siyasi davam yok dedim ya.
Niye yok anlasan bari bir. Teşekkür ediyorsun, Allah razı olsun diyorsun ama oy vermiyorsun. Eğer bu çocuk diğer parti başa geldiği zaman türbanla takarsa sorumlu sensin.
Atamazlar. Atsalar da ben o okula türbanlı girmesini, sokmasını bilirim kızını. Zaten üniversite okumasına gerek yok.
Niye baba ya? Niye okumayacakmışım üniversite ha? Ben kendi ayaklarımın üstünde duracağım. Buna sen karışamazsın, tamam mı? Karışamazsın.
Üniversite okumana gerek yok kızım.
Çalışmayacağım mı ben baba? Köle mi olacağım ya?
Sana imanlı bir erkek bulursak neden kör olasın ki? Senin işin ev işlerini yapmak.
Niye biçi baba ya? Ben hizmetçi olmayacağım. Ben köle olmayacağım. Kendi ayaklarımın üstünde duracağım.
Bu yaşta ne bu böyle hanım? Bu kız ne söylüyor böyle Avrupa tarzı konuşuyor ya?
Bana bak kızım. Sen ortaokulu da böyleysen üniversitede ne olursun? Daha sen 8. sınıfa gidiyorsun ya. Okuttuysak seni bunu cahil kalma diye şey yaptık. Ki belli ki okul seni sapıtmaya başlamış.
Ne? Ne? Vahabisin sen baba. Sen Vahabisin.
Ben Vahabi değilim kızım. Ben Müslümanım. Üniversitede de böyle olursa ne olacak? Erkek arkadaşın olursa, sevgilin olursa ne olacak? Nasıl baş edeceğim ben senden? Baksana ortaokula gidiyorsun, şu konuşma tarzına bak. Babana sesini yükseltiyorsun. Babandan izinsiz dışarı çıkamazsın. Arkadaşlarından gezmeye gidemezsin. Buna alış.
Ya baba. Anneme gidiyorum zaten her yere senin sayende.
Daha sen ortaokula gidiyorsun, sen çocuksun. Haddini bil kız. Kızımız dinlemem bak ha. Burada kilitli kalacaksın. Düşün ve taşın. 3 saat içinde ben ne günah işledim mi diye şöyle bir düşün, taşın.
Vahabisin sen Vahabi.
Çocuğa dikkat et. Ona eğitimi ver.